Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bugün saldırmaya çalışacağım. Yani bir köye aldım. Bu köyde saldırmaya çalışacağım. Şimdi başlayacağım birazdan arkadaşlar. Ben geliyorum. Arkadaşlar şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Ben TNT ve çakmak alacağım. Sonra başka şeyler de alacağım. Şimdi TNT'yi yazdık. Çakmak da buradaydı. Arkadaşlar bununla köylülerin evlerini patlatacağız. Bakalım neler olacak. Ben şunu da alayım. Tamamdır. Kendime şundan da takacağım ve zırhlar alacağım arkadaşlar. Bunda zırhlar bayağı bir var. Bunu da takalım. Bunlar en güçlü zırh arkadaşlar. Elmastan sonra bunlar en güçlüsü. Şimdi en güçlü kılıcı da alacağım. Böyle bir set yaptık kendimize bakalım. Bununla da saldıracağım köylülere. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ben birazcık daha TNT almalıyım. Biterse falan. Bir tane daha çakmak alayım arkadaşlar. Çünkü yoksa çakmak falan kırılır, sonra işimiz bitti gitti diye. Arkadaşlar şimdi ben ayarlardan kendime hayatta kalma yapıyorum. Hayatta kalma yaptık şimdi arkadaşlar. Ekmeğim... Bunları ben yapmıştım. Sizin için arkadaşlar kendi köyümü yakacağım. İlk önce golemden başlayacağım. Gel oğlum buraya golem. Gel oğlum. Golem öl. Böyle olmaz ki golem sen. Çık sen çık. Çıkamıyor. Golem çıkamadı. Bütün hayvanlar da gitti ama. Aa, kendim yaktım. Golem seninle yüz yüze savaşacağım golem. Seni mahvedeceğim. O ne ya? Oldu. Aa, arkadaşlar öleceğiz. Arkadaşlar saklandık arkadaşlar. Öleceğim. Arkadaşlar kaçmalıyız. Golem çok güçlü çıktı bu sefer. Köylüler gidin oğlum. Öleceğim. Şu an denize girmeliyim. Denizde sadece saklanabilirim. Deniz saklanma yerimiz arkadaşlar. Şunu öldüreyim bari. Golem yok. Yok değil mi? Tamam. Seni çok severim. Oğlum. Çakılın gidin buradan. Nerede golem? Şuraları yakalım biraz. Biz buraya boş boşuna gelmedik köylüler. Biz buraya yakmak için. Aa, yanıyor mu? Oo, söndük.
Bir de arkamızdan çıkıyormuş golem, yanarız oğlum. Şu evleri yakalım ya. Bunlar ne? Yine yandım. Hop hoppala. Hoppala diye atladım. Bunları yakıyorum. Golemi öldürmemiz lazım arkadaşlar. Bak ya bak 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 arkadaşlar. Böyle yakayım, goleme gelecek şimdi. Ama canım azaldı. Biraz patates yiyelim. Bu bize yetmez. Arkadaşlar yanıyoruz ama bu ne? Çakma. Aa, bir şey atıyor. He bu vardı ya. Al sana. Ben ne yaptım şimdi, onu attım oraya. Uf arkadaşlar köy batmış gitmiş yani. Şunlardan alalım birkaç tane. Yoksa canımız doyulmaz. Tamamdır, şu evleri de yakalım arkadaşlar. Bu köy bittiniz oğlum. Bittiniz. Ben buraya geldim, çok kötü yaptım size. Orada. Golem çok kızgın. Bana bakıyor. Sen de yüz. Öl golem, öl öl. Aa bana vuruyor. Oğlum sen. Öldürdük, golem öldü. Şimdi her şeyi yaparız. Arkadaşlar golem öldü. Bütün hayvanlar öldü. Anam az önce canımız gitti, bir şey oldu ya. Aha arkadaşlar geldik şimdi bombaya. Haydi yandın böyle. Boom. Çakmak vardı orada ama. Gitti ya arkadaşlar. Gitti. Bunu da yakıyoruz. Oo baby. Anam. Arkadaşlar bu video çok güzel olacak. Patlayacağım arkadaşlar. Anam. Patladı mı orası? Köylüyle öldürmemiz. Köylüyünüz senin yüzünden ben yandım. Hı, öl. Ölmüyor ha bu. Ben de seni güzel yöntemlerimle öldüreceğim. Hani görmüyor mu bu ne? Boom. Şu evlerin içine koyacağım biraz. Gelelim bakalım. Golem öldüyse her şey yaparız. Kaç.
Oha. Şimdi ben bir evin içine girip de patlatacağım. Aha o ev yani. O ev çok büyük kardeş. Onu öldürmeliyim o evi. O evi yakacağım. Diye. Kim var? Bunun içinde hiç kimse yokmuş. Oha, bu çok büyük olacak. Aha. Ne oluyor? Ova! Ev diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Yakalım buraları. Yakayım. Aa, aa, yanıyorum. İlk yedi kaldım çünkü çakmak hemen kırılıyor. Şunlardan yiyelim arkadaşlar. Günaydın kardeşim. Senin hiçbir şeyden haberin yok galiba. Adamın hiçbir şeyden haberi yok. Oo. Çok pis patlattım. Anam bunu da öldürdük. Şuradaki heykeli de patlatacağım. Burada çok büyük bir patlama olacak. Ben geriye çekileceğim. Oyun çok kötü kasacak çünkü. Tarlalarını ezeceğim. Tarla bozma benim işim. Evet. Aha. Ova! Aha, şey gitti. Arkadaşlar gördünüz mü? Oraya videoyu durdurup izleyelim. Şunları alalım, karnımızı doyururuz. Bak şimdi bunlar saldırıyor. Ama bana saldıramazlar. Al, öldürdük. Sen de git. Tüccarı da öldürdük. Anam gitti köy köy diye bir şey almadı. Şimdi gideceğim, başka yerleri de patlatmalıyım. Bu videoya arkadaşlar güzel bir like gelsin. Oyun çok kötü kasmaya başladı. Ben uzaklaşayım. Burada bir şey yok. Oha! Oradan domuz da kaynadı. Kaç. Kaçıyorum. Şimdi buraları birazcık daha patlatmamız gerekmiş. Öyle duydum. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Oba. Bakalım. Minecraft sevenler güzel bir like atın ha. O tam. Ey ben bunları ya ben bunları şey yapmadım doğru. Ab, buraya su geliyordu. Kaç kaç. Kaç. Oha. Dom diye patladı hepsi ya, bu ne? Çok eğlenceli bir şey. Köyde insan kalmadı arkadaşlar. Aa, kendimi yaktım yine.
Şimdi şuradaki benim evimi patlatacağım. Sandıkları görün arkadaşlar ilk önce. Öyle karar vereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu ev gidecek ha. Çok uğraşmıştım. Bu ev çok fena patlayacak. Benim videodan da atabilir. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Koş. Ya ben ne yapacağım bunda ya bu kapıyla. Bas koş. Şimdi ne yapacağız? Hadi. Şimdi arkadaşlar. Benden bay bay. Eyvallah. Aa. Arkadaşlar o neydi? Arkadaşlar abla bütün köyü yaktım. Gitti kül olduk güzelim köy.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ablam geldi. Abla köyü yaktım bitirdim.
Oynası yoktu ya.
Baksana kendi elmastan şeyimi patlattım.
Oo.
Böyle ses çıktı.
Vay canına. O ne?
Ben.
<laughs> O sen misin? Ama senin zırhın siyah. Uyuz.
Yok, proydum ben. Üstümü değiştirmiştim dün oynarken.
Onun evine girsene be.
Şimdi çok kaslı oyun.
Ha, oraya gir.
Buraya mı?
O değil ya, o heykeline.
Yani oraya mı gideyim?
Lav yok bence.
Lav dökmek gerek yok bence. Onu ben çok iyi yaptım.
Uçsana.
Uçamıyorum. Bu hayatta kalma.
Ayarlardan. Aa doğru ya ben.
Arkadaşlar kendimi öldüreceğim.
Hayır öldürme, gezme için evini. Ben görmedim çünkü. Ya Mert.
Hadi.
Bana ne?
Hadi eyvallah kardeşim benim üstüm.
Ben de görmek istiyorum.
Bak gözlü. Aa ölmedi.
Ben de görmek istiyorum.
Patla. Gör işte burada.
Uç. Yani gez, ev değil mi o?
Ev değil.
Ha ben o ev sanıyorum ya. Tamam arkadaşlar görüşürüz.
Burayı çok pis patlamayla götüreceğim ben burayı götüreceğim. Arkadaşlar yandım. Kendi kafamı patlattım. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu videolardan bu kadar olsun. Abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda çok uğraştım. Ben de kendimi hayatta kalmaya yaptım. Abone olursanız sevinirim. Like atarsanız da çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.